Yani beni görmek için çok sağ ol.
Seni görmek için yapmayacağım şey yok Yakup.
Seni çok seviyorum, çok. Ama sen üzgünsün, bir şey mi oldu?
Oldu. Ama nasıl anlatsam bilmiyorum.
Anlat, ben senin bir sevgili değil miyiz? Hadi anlat.
Sizin koğuşta bir adam var. Ömer. Bana haber yollamış. Çok utanıyorum. Gardiyan da bana mektup göndermiş. Bir bilsen neler neler demiş. Yani iğrenç şeyler. Tabii senin kim olduğunu bilmiyor galiba. Yoksa böyle bir şey cesaret edemezdi. Yani bana sarkmaya.
Ben ona gösteririm, konuşurum.
Hı. Gösterirsin tabii. Ama konuşmakla olmaz. Bu hayatta bir tek sana güvendim. Yakup.
Sen Handan'ı tanımıyorsun değil mi Tosun? Hı? Hiç görmedin. Tosun, ne dedi Beray bize? Belki o da bizim gibidir. Sahici biridir. Hı? Kötü davrandım ona Tosun. Bize yakışmaz değil mi? Hı? <laughs> Değil mi yakışmaz?
Günaydın.
Ekrem Bey sizi sordu efendim.
İyi. Geldik işte.
Siz hiç merak etmeyin. Handan Hanım bugün biraz geç gelecekmiş.
Oh! Cengiz Bey de yok daha.
Hazır Handan yokken Aliye'nin gözünü korkutalım. Ne zamandır içim gidiyor.
Hay hay. Zevkle. Sen bak gör şimdi korkutmak neymiş.
Ne oluyor böyle?
Konuşacağız doktor bey. Bu defa her şeyi konuşacağız. Açık açık. Seninle ilk ve son defa konuşuyorum. Bu bir daha olmayacak. Tabii sorularımı erkek gibi cevaplarsan.
Bu nasıl bir konuşma tarzı?
Doktor bey.
Yatın oraya.
Oo! Cengiz Bey, yeni mi teşrif ettiniz? Üniformanızı giymeye de fırsat bulamamışsınız. Hayrola?
Özür dilerim. Hemen hazırlanacağım.
Zahmet olmazsa giyinin de gelin Cengiz Bey. Kadın koğuşlarının oradayız.
Ha, здравствуйте. Здравствуйте.
Becerebilecek mi seninki?
Merak etme sen. Sözümden çıkmaz.
Göreceğiz. Al bunu. Dahası var.
Sen Filiz'i tanıyor musun?
Git işine ya.
Tanıyor musun, tanımıyor musun? Filiz dedi ki...
Lan sana bir Filiz'in eski. Tövbe estağfurullah.
Havalandırmaya! Boşalt koşu! Boşalt!
Ne oluyor lan? Arama mı bu?
Çabuk!
Çek o kolunu, kaşınma.
Bekleme, yürü! Kimse girmesin içeri.
Ne? Ha? Ne demek bu şimdi? Bak. Bana Sara'nın sonu kötü. Okey? Kaşınma.
Sana havalandırma yok artık.
Ya bak git işine çek.
Handan Hanım'ın kesin emri var. Bugünden itibaren sana hava yok.
Ya bak. Uğraşma benimle. Handan demez öyle.
Dedi bile. Yavaş yavaş. Aliye Yalçın. Her şey yavaş yavaş. Kesin emri var. Artık sana hava yok. Sonra yemeği de kesecek. Ama haklı kadın değil mi? Senin gibi bir bela nasıl gebertilir başka?